Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferman. Bugün sizlerle e, wormax io oynayacağız. E, görevimiz birinci olmak. Evet. Evet. Şimdi biz buyuz. Bundan yiyelim, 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 yiyelim. dört yüz yirmi yedinciyiz arkadaşlar. Şöyle. Lan lan lan. Bak hele beni yiyecek. Bak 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 bak. Ah bak bak bak. Bitir. Ağzını kırdım. Geri bana karışıyor bakın. Ama o beni ama. Bak bak bak. Sana tuzak kurdu. Aa, aa, lan, lan. Aman. Ya ölmüş abi ya. Allah Allah. Ye. iki yüzüncü yüz. Ay ay ay. Oh hu hu. Hu. Az kalsın yanıyorduk. Aha bu birisi. Ah, ah. Ya abi ya. Şimdi şunu şöyle basalım. Aha öldü vallahi. Git abi ya. Of. Bu ne ya? Git ya. Allah aşkına ya. Nasıl bir şey? Lan git. Lan git. Bak. <laughs> Ya. Bu kim lan? Bu ne? Şşş. Hı. Şöyle. Lan dur dur Allah aşkına. Dur. Dur dur dur. Allah aşkına bekleyin. dört yüz kırk yedinciyiz. Şurada da gözüküyor zaten. Bak bak.
Mıknatıs aldı. Mıknatıs da hiçbir şeye yaramıyor. Uzaktakileri çekmiyor. Ah ah iyi iyi iyi. Ah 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 ah. Dur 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 dur. Oh ye. Anam anam anam. Ye ye. Ay ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye. Hmm, doydum. Ben doymam da. Şunu da alayım. Şöyle. Ah, lan bir git bak. Bak git. Aa git git git. Aha aha. Gelin buraya. Yedik. Hmm, işte bunu da yiyelim mi? Bunu da yiyelim. Bunu da yiyelim. Lan boyumuz yetişmiyor lan. Lan aa dur dur dur. Allah aşkına. Aa dur. Oo, ya. O ne ya? <laughs> Ya. Sinirden gülüyorum. Abi. Of. Lan bir git ya. Başlayacağım ya. Lan tuvaletin aç. Kapat. Birinci olmadan yok. Hı. Ben kesin şu birinci bak. Bu kesin yumruktur. üç yüz doksan yedinci. Aha gel buraya. Hmm, doydum. Aa, abi. Abi ya. Of. Bu ne ya? Yok böyle bir şey ya. Şunu öldürebilir miyim? Gelsene be. Dur dur dur, beni kıstırır. Vallahi kıstırır. Kaç kaç kaç. Bu ne? Oo, büyüdük. Güzel. yüz otuz altıncıyız. Lan bak git. V'ye basınca arkadaşlar duruyor hemen. Yani o çok iyi. Şunu alalım.
E'ye basınca ne oluyor? Ana görünmez. Vay ana ana. Yavaş yavaş ilerleyelim. Sıfır sıfıra geçmemiz lazım. Sıfır sıfır yani birinci olmamız lazım. Şurada yazıyor sıfır sıfır. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Lan! <laughs> Ya abi ya. Ölecektim az kalsın şimdi. Öldürür mü? Aa ya boyum yetmiyor ya. Aha valla salak ya, valla salak. Git lan bak, git bak, git bak, yemeğimi yeme. Aha şu şunu ay karnını. Oh büyüdüm biraz daha. Lan bak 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 bak. Beni yiyecek. Lan bak git lan bak git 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 git. Aa, abi abi sıkıştım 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 sıkıştım. Kaç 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 kaç. Oh. elli ikinciyiz. Burada hiç kimse yok. Topla topla. Hmm. Çok da güzelmiş. Hmm. Ye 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 ye. Ye ye. Ye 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 ye. Oh. Oh. Çok güzel. Oh. elli birinciyiz. Lan daha geçemedik mi? Lan elli ikinci olduk birden. kırk dördüncüyüz. kırk sekizinciyiz. Lan ne oluyor?
Şu ne? Ha. Puanımız ay ay dur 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 çarp üç yüz otuzuncu üç bin üç bin kırk dört. Şimdi şöyle yapalım. kırk yedinciyiz arkadaşlar. Topla topla topla. Oh. Oh. Güzel. Oh, çok güzel. Aha, bunu yeriz. Yeriz galiba. Aha, dur dur dur. Dur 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 dur. Aha, geldin. Aha. Aha. Oh, az kalsın ölecektim lan. Şöyle yiyelim. Yiyelim yiyelim yiyelim. Oh. Çok da güzelmiş. kırk iki, kırk ikinciyiz. Şu mıknatısı alalım. otuz dördüncüyüz. Yavaş, sakin ilerliyoruz. Evet.
Ay dur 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 dur. Ha, okey. Tamam. Dur. Ah. Ah. Aa. Böyle bir şey olmaz ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Of. Bunu başaracağım. Başaracağım. Baş, başaracağım. Başar. Neyse. Burada da adım çok güzel ya. Vallahi. Ay işte beş yüz beşinci olduk işte ya. Başlayacağım böyle şey. Kaç buradan? Kaç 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 kaç. Hopala. İstiyorsa değilsin. Vallahi ölmüş. Ah, abi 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 abi. Buraya normal düzgünce Ferman benim. Ferman diye yazalım. Na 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 bak bak beni yiyecek, bak bak bak. Öyle göz var mı bende? Hayırdır? Ee, ee. Ah, ya abi ya of. Of. Bak ben senden beni yiyemezsin, bak yiyemezsin. Ay. Yedi ya lan. Bana bana bırakmadı. Kız bırak. Lan bırak. Lan bırak. Ağzını okudum. Hopala. Hop. Aa, abi çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yavaş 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 yavaş. Abi yavaş yavaş yavaş. Abi yavaş yavaş ya. Of.
Böyle bir şey olmaz ya. Lan bir çek sen de. Lan bir çek bak al işte. Gebert. Ben sana çekil dedim. Ben sana çekil dedim. Ben sana çekil dedim. Değil mi? Ee, sen niye karışıyorsun? Lan <laughs> abi ya. Adı ne? Leon. Tamam aslanmış. Geliyorum ben tamam. Leon. Leon değil mi? Aa ya. Ya of ya. Başlayacağım böyle şey ya. Bu ne ya? Aha Enes Batur bak, Enes Batur. Birisi Enes Batur almış. Enes Batur. Apala. Aha öldü vallahi, bu da öldü. Oo ye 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 oh ye ye ye. Oo. Lan bir çek bak. Lan al işte o da öldü. Ben sana çekil dedim. Ben sana çekil dedim. O zaman hasta ediyorsunuz. Küçücük veletler geliyor. Bak at. Çok sinir bozucu bir oyun. Neyse. Lan bir gidin ya. Bu son oynayışım. Lan bak git bak. No, aha kaç kaç kaç. Oh. Tamam. Beni yemeye mi çalıştın sen ha salak? Geri zekalı. Hı? Aç şunları aç. Şuna bak ya. Al işte. Aha. Şu büyük küçüğü yiyebilir miyiz? Oo, yanıyorduk. Aa! Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay.